And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.
I'm inspired by thirst.
Merhaba Dünya, Örgü Eğitimi kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda sizlere görmüş olduğunuz bu güzel tunus işi çalışmanın nasıl yapıldığını anlatmak ve paylaşmak istiyorum. Umarım modelimi sever ve beğenirsiniz arkadaşlarım. Bebek örgülerinden kendinize örgülere varana kadar dilediğiniz bütün örgülerde kullanabileceğiniz, yapımı gayet güzel ve kolay olan bir model, bir çalışma arkadaşlarım. Şimdi modelimi yaparken şöyle üç buçuk milim ben tunus işi tığ şişi kullandım ve ipim ise Himalaya'nın Anti Peeling isimli ipiydi arkadaşlarım. Bu bebek ipi biraz daha incesi. Şimdi ben size Alize'nin Superlana Maxi isimli şöyle kalın bir ipiyle anlatmak istiyorum. Kullanacağım şişim ise beş milim olacak arkadaşlar. Evet, üç ve katları şeklinde zincirler çekiyoruz ve iki tane de fazladan zincir çekmemiz gerekiyor. Şöyle bir, iki, üç, bir, iki, üç, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Bu kadar yeterli. Çok bile oldu. Şimdi bir tanesini çıkartalım. İki tane de çekmiş olduk. Şimdi arkadaşlarım ben ilk sırayı bakın tunus işinde böyle geri kıvrılmalar olabiliyor. Lastik yapmadan yapabilmeniz için ilk sırayı şu şekilde bütün zincirlerimin içerisinden giriş yaparak bir sıra sık iğne yaptım arkadaşlarım. Kenarında herhangi bir kıvrılma olmasın diye.
Lastik yapacaksanız bu şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle son yerden de giriş yapıyorum. Bunu da bu şekilde çevirip sık iğnemi yapıyorum. Ve bir tane zincir çekiyorum. Çeviriyorum. İlk yerden olmak üzere bakın şuradan giriş yapıp ilmek toplamaya başlıyorum. Sonra hemen yanındaki yerden bu şekilde alarak ilmeklerimizi topluyoruz. Tunus işi tekniğiyle bu şekilde başlamak daha iyi oluyor arkadaşlar. Evet. Eğer bunu biraz daha büyütmek isterseniz bir sıra daha gidip gelebilirsiniz. Böylelikle alta herhangi bir e, lastik yapmanıza gerek kalmayacaktır. Son yerden de bakın. Son yerden de şu şekilde giriş yapıyorum ve çekiyorum. Daha sonra hepsini topladım bakın. Şu şekilde ilkini tek olarak çekiyorum. Diğerlerini ikişer ikişer çekiyorum arkadaşlar. İkişer dediğim birisi bu ilmeğin, birisi bu ilmeğin. Evet, bu şekilde alarak devam edelim. İlk sırayı bu şekilde tamamladık. Şimdi ikinci sıraya geçerken üzerine alıyorum. Alttan bakın şöyle direk gibi yerlerimiz var. üç tanesinden şişimi geçiriyorum arkadaşlar. bir, iki ve üç. Bu şekilde. Sonra şöyle yapıp bunun içerisinden ilmeği çıkartıyorum. Üzerine alıyorum. Yine üçünden aynı şekilde giriş yaparak şöyle alıyorum ve çıkartıyorum. Üzerine alıyorum. üç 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 şeklinde devam ediyorum. Sona geldik. Bir tane üzerine yine alıyorum ve son yerden arkadaşlar eğer bu şekilde alırsanız kenar kısmınız gayet düzgün oluyor. Şöyle aldım, çıkardım. Bir tane bunu önce tek olarak çekiyorum. Diğerlerini yine ikişer ikişer devam ediyorum.
Şimdi buraya geldik. Bakın şöyle bir görüntü oldu. Şimdi arkadaşlar bakın burayı hiçbir şey yapmadan şu arada bakın şöyle deliklerimiz var. Burada var, burada var, birleşim yerlerinde. Buradan giriş yapıyorum. Bakın şöyle iyice göstereyim bilmeyen arkadaşlarım için. Aldım, çıkardım. Üzerine alıyorum. Tekrar aynı yerden giriş yapıp bir daha alıyorum. Bu şekilde. Sonra bir diğerine geçiyorum. Bakın buraya aldım, çıkardım. Üzerine alıyorum. Tekrar aynı yere giriş yapıp bir daha alıyorum. Üçlüyorum yani ilmekleri. Bu şekilde devam ediyoruz. Hepsine aynı işlemi uyguluyoruz. Sona geldik yine. Bakın şu şekilde yerimiz var. Yine buradan giriş yaptım. Buradan bir tane ilmeği çıkarttım ve bir olarak çekiyorum. Diğerlerinde bu şekilde ikişer ikişer çekerek başa geliyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi yine üzerine alıyorum. Daha sonra bakın bu üçünün içerisinden şişimi bu şekilde geçiriyorum ve yine buradan ilmeği alıp çekiyorum. Üzerine alıyorum. Diğer üçüne aynı işlemi uyguluyorum. Tekrar üzerine aldım. Kenardan girişimi yapıyorum. Çekiyorum ve tek olarak onu çektikten sonra iki iki yine devam ediyorum. Evet, bakın görüntümüz bu şekle geldi. Şimdi yine üç tane yapmak için hemen giriş yaptım bu boşluktan. Üzerine alıp tekrar aynı yerden bir daha giriş yapıyorum ve çekiyorum. bir, üzerine aldım, iki ve üç.
Zincir görünümlü bir doku görüntü elde ediyoruz arkadaşlar. Bu şekilde olabiliyor. Bakın bu buraya geçebiliyor. Bu ortadaki arttırdığımız ilmeği çekmemiz gerekiyor. Hemen şu şekilde yaparak devam ediyoruz. Evet, bakın böyle güzel bir görüntü ortaya çıkıyor. Şimdi yine üzerine aldım, üçünü topluyorum. Üzerine aldım, üçünden bir tane çıkartıyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Evet, bakın arkadaşlar modelimiz ortaya çıktı. Şimdi bir sıra daha yapalım. Evet arkadaşlarım, böylelikle modelimizin yapımının sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bakın zincir zincir duran güzel bir çalışma model olduğunu düşünüyorum.
Başta da söylediğim gibi bebek örgülerinden kendinize örgülere, bütün örgülerinize hepsinde kullanabileceğiniz, yapımı da gayet kolay olan bir model arkadaşlar. Umarım sevmiş ve beğenmişsinizdir. Örgü eğitimi kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşımda bulunmayı unutmazsanız çok mutlu olurum arkadaşlarım. Bir dahaki en farklı, en değişik örgü modellerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun arkadaşlar.